Hepinize merhaba yine arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün dünyanın en komik animasyonlarının dördüncü bölümündeyiz. Arkadaşlar yanlış duymadınız. Bugün dünyanın en komik animasyonlarını izleyeceğiz arkadaşlar ve e, en komik hangisi arkadaşlar, bunu ben en sonunda bir tane videoyu söyleyeceğim arkadaşlar. Siz de yani böyle yapın. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin ve yorumlar kısmına en çok hangi bölümü sevdiğinizi arkadaşlar numara olarak yazın. Ben de arkadaşlar en çok sevdiğim bölümü e, videonun sonunda arkadaşlar unutmazsam söyleyeceğim. Ee, daha çok bu tarzda dünyanın en komik animasyonlarının videolarının devamının gelmesini istiyorsanız video like atmayı, abone olmayı veya belki zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizlerden rica ediyorum, tam da şurada çıkan Instagram'dan beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram'ım Mehmet Altıra P K Altıra iki yüz yedi arkadaşlar. Instagram'ım burada, takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bu videoyu sizlerden tamı tamına artı yirmi like gelirse daha çok bu tarzda videolar gelecek. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar burada ablamız deniz kenarında oturuyor. Bankta galiba, aynen. Bankta. Gün batıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş gün batıyor. Sonra bir tane adam geliyor. Selam veriyor. Ablamız da diyor ki gel yanıma otur. Beraber oturalım. Beraber gün batımını seyredelim. Yavaş yavaş batıyor. İkisinin de gözleri şey oldu, sulandı. Ve gün battı arkadaşlar. Hop. Hmm. Adam kurt adama dönüşüp kadını yedi. Güzel güzel. Bu birinciydi arkadaşlar. Burası bir restoran arkadaşlar galiba. Diyeceğim de evet, restoran zaten orada da kapıda yazıyor. Şeyde yani. Şapkalı ve papyonlu bir erkek. Böyle baktı, dedi, dedi ki ben buradayım dedi. Karşıki masadayım, gel gel yaptı. Geldi. Sonra yanaktan öpüştüler. Sonra abi biz vişne suyu koydu. Tokuşturdular ve içiyorlar. Yemek yiyorlar. İçiyorlar derken ablamızın içeceği bitti. Diyor ki bana birazcık daha doldur diyor. Çok doyduk diyor. Ve hesap geliyor. Of. dokuz bin altı yüz otuz beş lira. Ve adam yok oldu. Görünmez olduğu için kaçtı, bütün hesap da ablamıza kaldı. Bu da güzeldi. Bu da ikinci animasyonumuzdu. Bu da üçüncü animasyonumuz. Burası yeni bir restoran. Sanki arkadaşlar daha önce bu animasyonu izlemişiz gibime geliyor ama Abimiz yüzük gibi bir şey çıkarttı. Yuvarlak bir şey, yüzük mü derler bilmiyorum. Sonra kadın sarıldı. Kadını itti adam. Dedi ki sana değil dedi. Bu diyor oradaki böcek için oyun şeyi. Ve ablamız da ağlıyor. Bu da üçüncüydü. Ve bu dördüncü. Burada bir tane yaşlı ninemiz camın kenarına geçmiş oturuyor. Öyle öf möf yapıyor. Canı sıkılmış. Sonra gölün yanına gitmiş. Ördeklerin yanında ördeklere mama atıyor. Yem yani. Yiyecek. Akşam oluyor. Hala tek başına. Yarınki gün yine gidiyor. Yine yemek veriyor ördeklere mi kazlara mı ne. Yine tek başına oturuyor. Yine yemek veriyor. Ve sonunda dayı geliyor. Kalp kalp şeyleri falan çıkıyor ve sonra el ele tutuşuyorlar ve gidiyorlar. Sonra eğleniyorlar. Fotoğraf çekiliyorlar. Gemiyle geziyorlar. Göllere bakıyorlar. Ve <laughs> ördeklere yemek vermedikleri için ördekler ölüyor. Abi üzüldüm, ördeklere üzüldüm ya. O dördüncüydü galiba arkadaşlar. Bu da beşinci olması lazım. Goril aldı kadını. Aa yapıyor böyle. Sonra kadın böyle yapıyor. Bak diyor ben çok güzelim diyor. Modellik yaparım diyor. Goril de diyor ki bak diyor. Kadın diyor ki gorile bak diyor parfümüm de var diyor. Sonra goril kadına aşık oluyor. Goril bir hapşurdu, kadın yok oldu. Burası bir kulübe ya da ev. Burada prensi prenses öpüşüyor ve cadı da böyle yani mutlu oluyor. Ve sonra televizyonu hemen sihirli şeyle kapatıyor. Diyor ki ben de ne yapabilirim? Görüyor dışarıda bir tane prens kurbağa yapıyor. Bir şey olmuyor. Diyor ki o zaman başka yapayım. Belki dönüşür diyor. Prensese dönüşür diyor. Sonra cadı diyor ki ben geldim diyor. Sonra başka kurbağa geliyor. Aa, onu öpüyor.
Ve sonra cadı kendini kurbağaya dönüştürüyor. Ve sonra çocuklar. <laughs> Bu da güzeldi, bu da güzeldi. <laughs> Cadı öldü arkadaşlar. Çocuklar çok güzeldi. Burada ablamız kafede ya da barda her neyse bir yerde oturuyor. Ve bir sihirbaz geliyor yanına. Ablamız da kulağın arkasında iki tane bardak var. Herkes etkileniyor. Böyle şapkasından vişne suyu çıkarttı. Hmm, tebrik ediyor insanlar onu, alkışlıyor. Ondan sonra <coughs> yapıyor ve papatya çıkartıyor. Sonra odaya gidiyorlar. Orada bir şey yukarıya doğru kalktı ve güvercinmiş. Sonra orada insanlar böyle alkışlıyor falan. <laughs> Bu da güzeldi, bu da güzel. Kaçıncı bu? Yedinciydi galiba. Bu da sekizinci olması lazım. Burada adam oturuyor bankta. Yanına da kadın geldi, oturdu. Bakıştılar. Adam işte böyle kitap okuyor. Kadın daha çok yanına yaklaşıyor. Adam göstermemeye çalışıyor ama kadın ısrarla hala bakmaya çalışıyor. Sonra gidiyor cadının yanına galiba ve cadıya beş lira para veriyor. Diyor ki bana diyor şu ilaçtan ver. Sonra kadın gidiyor arkadaşlar. İlacına ama kahvesine o ilaçtan döküyor ve adam ve adama bir şey oluyor ve adam eriyor. <laughs> Adam öldü. Oh, cadı değilmiş. Hmm, polis gibi bir şeymiş. Ajan ya da bilmiyorum. Bu da güzeldi. Bu da güzeldi. Yine aynı şey. Yok bu sefer ne bu? Bu sefer aynen yine restorandalar. Kadın galiba adamı bekliyor. Zaten bunu daha önce izlemiştik arkadaşlar, biliyorum. Birazcık vişne suyu içtim. Şu anda bekliyor, adamı bekliyor ama adam gelmeyecek ablacığım, boşuna bekleme. Adam, adamı sen üstüne oturdun, adam öldü. Adamı sen kendini öldürdün. Gelmeyecek ablacığım. Engelledi, sildi. Sonra bir bakıyor. Adamın üstüne oturmuş. Allah Allah. Hmm. Burada bir tane Süpermen'le bir tane kadın. Diyor ki aman benim çok kaslarım var, yapıyor böyle. Sonra diyor ki bu ağacı kaldırabilirim diyor. Ama kaldırmıyor. Gözleriyle kalp çiziyor lazerle.
Lazerle kalp çiziyor. Ondan sonra diyor ki bu denize diyor ne yapmamı istersin? Buz, buzla dondurabilirim diyor ve kayabilirim diyor. Buraya da kalp çizdin abicim. Helal olsun. Başka nasıl marifetlerim var? Herkesi dondurdu adam. Atlayan kişi de öldü. <laughs> Bu da güzeldi, bu da güzeldi. Burada bir abimiz yukarıda cam kenarında bir yerde oturuyor. Kadın koşa koşa asansöre bastı. Asansör geldi. Abimiz hala bekliyor. Sinirlendi artık gelsin diyor. Çok sinirimi bozdu bu kadın diyor. Ve asansör bozuldu. Abimizin iyice böyle kafasında artık dumanlar çıkmaya başlıyor. Abimiz bayağı sinirlendi ve Hulk'a döndü. Ve sonra diyor ki geldim. Sonra normal yine insana dönüşüyor. Sonra böyle yine kalp emojileri falan filan. Hadi diyor gidelim gezmeye. Sonra asansördeler. Asansör bozuluyor. Abimiz sinirleniyor yine ve Hulk'a dönüşüyor. Hulk'a dönüştü. Büyüdü, kadını da yanında öldürdü. Tebrik ederim abiciğim. Burada yine bir kadın da bir adam. Ne yapıyorlar? Ayı mı seyrediyorlar? Bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Oturuyorlar. Hop, yıldız kaydı. Bak bir tane yıldız kaydı diyor. İkinci kaydı üç. Bu yıldız kaydı. Dilek tut diyor. Dilek tut, dilek tut. Evet, of bayağı da yıldız kaydı. Tam derken meteor adamın kafasına. Güzeldi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda da arkadaşlar işte böyle dünyanın en komik animasyonlarını izledik. Benim arkadaşlar en çok beğendiğim şu e, konklu olan vardı ya arkadaşlar, işte böyle e, goril arkadaşlar hapşırıyordu, kadın orada şey yani bir hapşuruyla ölüyordu arkadaşlar. Ben onu çok beğendim. Siz de arkadaşlar en çok sevdiğiniz yeri sevgili arkadaşlar yorumlar kısmında belirtirseniz, belirtirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Daha çok bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız video like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizlerden rica ediyorum, tam da şurada çıkan Instagram'dan beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram'ım Mehmet altı P K altı iki yüz yedi arkadaşlar. Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bu videoya sizlerden tamı tamına artı yirmi like gelirse daha çok bu tarz videolar gelecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.